Nahl Suresi 125. Şeytandan Allah'a sığınıyorum. Bunu sen utangaç sana okutacağım. Bir utangacımız daha.
Yani
<laughs>
125 okuyayım.
Evet.
Rabbinin yoluna hikmetle ve güzel öğütle çağır ve onlarla en güzel bir biçimde mücadele et. Şüphesiz senin Rabbin yolundan sapanı bilendir ve hidayete ereni de bilendir.
Evet, güzel okudun. Tebrik ederim. Rabbinin yoluna hikmetle, yani kısa ve özlü, uzatmadan, derin etki yapan sözlerle ve güzel öğütle, yani böyle ters, sert bir ifadeyle değil, çağır ve onlarla en güzel bir biçimde mücadele et. Kırıcı, yıkıcı olmadan, sevecen, akılcı, bilimsel, sanatı ve estetiği kullanarak, değil mi? Ruhunu sarsmadan. Hep bak Allah güzelliğin üstünde duruyor. Güzel öğüt, güzel biçimde mücadele.